Şimdi Allah'a şükürler olsun. Sumud çok güzel bir hareket gerçekleştirdi. Kararlılıkla yola çıktı ve şu anda o sulara kadar gitti. Bu gemilerin arkasında şimdi Özgürlük Filosu da 11 tane gemi çıkardı. Bu gemiler arka arkaya gelecek. Sumud'dan sonra Özgürlük Filosu, Özgürlük Filosu'ndan sonra 3. dalga gelecek. Bu gemiler bitmeyecek. Bu kararlılık bütün dünyayı harekete geçirdi. Vicdanları harekete geçirdi. Bu gemilere dokunmayın. Bu gemiler insanlık gemisidir, Nuh'un gemisidir. Bu gemideki insanlar gece gündüz o zor şartlar içerisinde o sahile ulaştı. İsrail ne diyor? Vuracağız, kıracağız. İsrail şunu çok iyi bilmeli. Eğer bu gemilere izin verirse aslında bu gemiler içeri girer, yardımını dağıtır ve çıkar. Ama bu gemileri durdurmaya kalkarsa, bu gemilere saldırırsa, şiddet kullanırsa bugün İsrail aleyhtarlığı eskisinden çok daha fazla olacaktır. Bu vesileyle bütün dünyaya sesleniyorum. Herkes gemiler çıkarmak için harekete geçsin. Bu halk hareketliliğin önünde kimse duramaz. Önümüzdeki günlerde Özgürlük Filosu'nun 11 gemisi de başta vicdan gemisi olmak üzere Sumud Filosu'na katılacak ve Gazze kapılarını zorlayacak.